Belki bir gün gelirsin bana geri. Aynen gittiğin günkü gibi. Ilık bir sonbahar sabahı elime konarsın çiğ tanesi gibi. Belki bir gün gelirsin bana geri, tıpkı ilk günkü gelişin gibi. O İzmir'in sıcak ve nemli yazı ertesi, gönlünü rahatlatmıştın çiğ tanesi misali. Çiğ tanesi gibi düşmüştün yüreğime. Ferahlatmıştın ama biraz da ürpertmiştin içimi. Seni gördüğüm o günden beri hep düşündüm, sana dökse miydim sana içimi? Gözlerin aynı çiğ tanesi gibiydi. Hep buğulu, sanki kirpiğin zor tutuyordu gözyaşlarını, yüzünde tatlı bir gülümsemeyle birlikte acı bir tebessüm. Belli ki senin de ben gibi bir derdin vardı. Ya o ellerin? Tıpkı çiğ tanesi kadar naif. Kim bilir hayatın hangi yükünü çekmiş. Yıllar geçse de çiğ tanesi gibi zarif. Bilmem ki o ellerini hangi gülün dikeni incitmiş. Vazgeçtim sana derdimi açmaktan. Belliydi. Dertli olduğun vakur tavırdan. Aslında herkesin derdi kendine dağ gibi. Başkasının derdi ise sanki buharlaşarak kaybolan ufacık bir çiğ tanesi. Mevsim gene sonbahar. Sabahları yine buralara çiğ yağar. Döner misin, dönmez misin bilmem ama artık benim de kirpiklerimde çiğler var. Tuğçe Kantaroğlu şiiriydi.